Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bilgisayar hızını hesaplama yöntemleri ile devam ediyoruz. Genelde işlemcinin hesaplama hız birimi işlem bölü saniyedir. Bu işlemcinin bir saniyede kaç işlem yaptığını göstermektedir arkadaşlar. Fakat bunu hesaplamak çok zordur. Çünkü işlemlerin yani komutların sayısı çoktur. Ve her bir işlem için genelde farklı süre harcanmaktadır. Bu durumda tek bir işlemi temel olarak almak da işe yaramamaktadır arkadaşlar. Bütün bunlardan yola çıkarak bilgisayarın hızını hesaplayabilmek için birkaç genel yöntemden bahsedilecektir arkadaşlar. Birinci yöntem Gibson yöntemi. Bilgisayarın çalışma süresinde bütün işlemlerin yürütülmesi toplam ihtimali %100 kabul edilirse ayrı ayrı işlemlerin ağırlıkları her bir problem alanı için hesaplanabilir. Örneğin bilimsel ve teknik problem alanında toplama çıkarma işleminin ağırlığı 0.33, çarpımdaki çarpmanınki ise arkadaşlar 0,06 ve bölmeninki ise 0,02'dir. Sabit ve noktalı sayılar için. Bu ağırlıklar her bir problem için, her bir problem alanı için önceden belirlenmiştir. Buradaki TI ve I arkadaşlar, buradaki TI I işleminin komutu yerine getirmek ve için harcanan süredir ve bilgisayar üreticisi tarafından hazırlanan el kitabında belirtilir arkadaşlar. Aşağıdaki formülden bahsediyoruz. GI Gibson karışımı yani işlemin ağırlığı ve N ise bilgisayarın yaptığı işlemlerin, komutların sayısıdır arkadaşlar. I eşittir 1'den N'e kadar GI'lerin toplamı bölü I eşittir 1'den N'e kadar GI çarpı TI'lerin çarpımının toplamı çarpımına eşit oluyor arkadaşlar. İşlem bölü saniye olarak Gibson metoduna göre hız hesabı. İkinci yöntem Knight yöntemi, MIPS yöntemi olarak da geçer. Bilgisayarın hız birimi olarak MIPS yani Million Instruction per Second yani saniyedeki milyon komut değeri kullanılmaktadır. Eğer bilgisayar T sürede I kadar komutu yürütüyorsa bu durumda arkadaşlar MIPS I bölü T çarpı 10 üzeri 6 şeklinde ifade edilir. Daha önceki dersimizde de bunu söylemiştik, hatırlayacaksınız.
Buna alternatif olarak eğer C saat frekansı ve P bir komutun yürütülmesi için saat çevrim sayısı ise MIPS eşittir C bölü P çarpı 10 üzeri 6 olarak ifade edilebilir arkadaşlar. Üçüncü yöntem Gross yöntemi. Bilgisayarın hız ile fiyatı arasında bir bağımlılık mevcuttur. Bu bağlılığın şekli Gross tarafından verilmiştir arkadaşlar. Gross bilgisayarın hızının 4 kat artmasının fiyatı 2 kat yükselttiğini, yani hızla fiyat arasında karesel bir ilişkinin söz konusu olduğunu belirlemiştir. Gross kanunu olarak bilinen bu kanun formülle V eşittir KC üssü M şeklinde ifade edilmektedir arkadaşlar. Burada V hız, C fiyat, M ise 1.2 ile 2 arasında bir değer ve K bir sabit katsayıdır arkadaşlar. Bu kanunun birinci, ikinci ve üçüncü kuşak bilgisayarlar için geçerli olduğu tespit edilmiştir. Fakat son yılların hızlı teknoloji gelişimi bilgisayarın hızının artırılmasının maliyetine eskiden olduğu kadar yansımasını önlemektedir arkadaşlar. Dördüncü yöntem basit yöntem arkadaşlar. Bilgisayarın hızını belirleyen etkenlerin başında saat frekansı gelmektedir. Özellikle kişisel bilgisayarların hızı saat darbelerinin frekans değerlerine bağlıdır. Bilgisayarın performansı CLK frekansı yani clock frekansı ile doğru orantılıdır. Yani performansı yükseltmek için CLK periyodunu FCLK'yı düşürmek gerekmektedir. Herhangi bir program frekansı X olan bir A bilgisayarıyla 2 saniyede yürütülüyorsa aynı programı 1 saniyede gerçekleştirebilecek bir B bilgisayarı için frekans hesaplamak için katsayı 1 ile 2 arasındadır. Bir değer alınarak hesaplanır arkadaşlar. Hesap birlikteliği sağlanabilmesi için 1.25 alınmaktadır. Tam tersi olması durumunda ise katsayı 0 ile 1 arasında bir değer alınarak hesaplanır. Hesap birlikteliği sağlanabilmesi için ise 0.75 alınabilmektedir arkadaşlar. Formüllere baktığımız zaman CLKPA eşittir T eşittir MIA çarpı FCLKA şeklinde ifade edilir. CLKPB ise katsayı çarpı CLKPA şeklinde ifade edilir. TMIB ise arkadaşlar CLKPB bölü FCLKB şeklinde ifade edilir.
CLKPB küçük ve eşittir arkadaşlar TMIB çarpı FCLKB ifadesiyle ifade edilir. FCLKB bu durumda arkadaşlar büyük ve eşit CLKPB bölü TMIB olarak ifade edilir arkadaşlar. Evet, bu konu ile ilgili örnekleri çözelim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bir program FCLK eşittir 200 MHz olan bir A bilgisayarında TMIA eşittir 10 saniyede gerçekleştiriyormuş. Bu programı en çok TMIB 5 saniyede gerçekleştirebilecek olan bir B bilgisayarı için FCLKB frekansını hesaplayınız. Burada dikkat edelim. 10 saniyede gerçekleşen bir işin 5 saniyede gerçekleşmesini istiyoruz. Yani daha hızlı işlem yapılmasını istiyoruz. Bu durumda katsayımız belli bir değer olarak ifade edilecek. Arkadaşlar yani 1 ile 2 arasında ifade edilecek ve biz burada 1.25 alacağız arkadaşlar. Hız olarak hızlandığı için. Tam tersi olsaydı da bu durumda da 0.75 alacaktık. Hemen formüllerimize bakalım. CLKPA eşittir TMIA çarpı FCLKA değerinden 10 çarpı yani 10 saniye çarpı 200 çarpı 10 üzeri 6. Neden bu da 200 çarpı 10 üzeri 6? 200 MHz olduğu için MHz'de 10 üzeri 6 değeri kullanılır arkadaşlar. Bu da eşittir 2 çarpı 10 üzeri 9 ifadesine karşılık gelir. CLKPA'nın değeri. CLKPB'yi hesaplarken K ile çarpıyorduk. Biraz önce söylediğim gibi bilgisayarın hızlanmasını istediğimiz için 1.25 olan değeri seçiyoruz K için arkadaşlar. K çarpı CLKPA'dan 2.5 çarpı 10 üzeri 9 olarak işlem yapılır arkadaşlar. Bulunur daha doğrusu CLKPB. TMIB ise arkadaşlar CLKPB bölü FCLKB olduğunu biliyorduk. Buradan CLKPB'nin değerini ve FCLKPB'nin değerini hesaplamaya çalıştığımızda FCLKPB arkadaşlar CLKPB bölü TMIB'den bakıyoruz. 2.5 çarpı 10 üzeri 9'du. 5 saniyede yapılmasını istendiği için bölü 5'e böldük arkadaşlar. 500 MHz olması gerekiyormuş. FCLKPB'nin en küçük değeri arkadaşlar. En büyük değeri.
Evet. Bir diğer soru. Bir program FCLKA eşittir 200 MHz olan bir A bilgisayarında TMIA eşittir 5 saniyede gerçekleşiyormuş arkadaşlar. Bu programı en çok TMIB eşittir 10 saniyede gerçekleştirebilecek olan bir B bilgisayarı için FCLKB frekansını bulunuz demişiz arkadaşlar. Dikkat edin, burada 5 saniyede gerçekleşecekmiş. En çok 10 saniyede, yani daha yavaş olabilir diyoruz. Daha yavaş olduğunda neydi? Katsayımız 0.75 olacaktı. Bunu kafamızın bir tarafında tutalım. Başlayalım arkadaşlar. CLKPA eşittir TMIA çarpı FCLKA şeklinde hesaplanıyordu. Süremiz 5'miş. 5 çarpı 200 MHz olduğu için 200 çarpı 10 üzeri 6'dan 1 çarpı 10 üzeri 9 olarak hesaplarız arkadaşlar. CLKPA'yı. CLKPB'yi hesaplarken de K çarpı CLKPA yapıyorduk. K değerimiz 0.75, 0.75 çarpı 1 çarpı 10 üzeri 9 değerinden 0.75 çarpı 10 üzeri 9 olarak hesaplanır. FCLKB'yi hesaplarken de ne yapıyorduk? CLKPB'yi bulduk. CLKPB bölü TMIB'ye bölerek işlem yapıyorduk. 0.75 çarpı 10 üzeri 9 bölü TMIB 10 olduğu için 10. Bu da 0.75 bölü 10 çarpı 10 üzeri 9'dan arkadaşlar 75 çarpı 10 üzeri 6, yani 75 MHz olarak hesaplanır diyoruz arkadaşlar. Evet. Bir başka soru şeklimiz arkadaşlar. Burada bir makine dili ile yazılmış program görüyorsunuz arkadaşlar. Start yapısıyla başlamış. Move AX virgül 0, move CX virgül 0, move BX virgül offset dizi. Topla diye bir etiketlendirme yapılmış. Move AX virgül sonuç, ADD AX virgül BX, move sonuç virgül AX, ADD BX virgül 2, INC CX, CMP CX virgül 10, JNZ topla şeklinde bir program verilmiş. Diyor ki F eşittir 10 MHz olan bir bilgisayar için yan tarafta verilen assembly programı baz alınarak bilgisayar hızını Gibson yöntemine göre hesaplayınız arkadaşlar. Burada ağırlıklar veriliyor, dikkat edin. Move komutunun ağırlığı 0.33, ADD komutunun ağırlığı 0.33, INC komutunun ağırlığı 0.33, CMP komutunun ağırlığı 0.6, JNZ komutunun ağırlığı 0.2, CLK sayıları da 2, 2, 2, 4 ve 3 olarak verilmiş arkadaşlar. Burada ilk başta ne yapmamız gerekiyor? Bu program içerisinde kaç kez bu komutlar kullanılıyor? Bunları belirlememiz gerekiyor. Move için arkadaşlar 0.33 ve 2 pulse'i vardı arkadaşlar. Bakıyoruz burada 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane var. Yalnız bu 5 tane de şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada CMP CX 10 dediği için şu kısım 10 kere çalışıyor. Yani 3 artı 2 çarpı 10'dan 23 tane move komutu var. Burada topla bir döngü arkadaşlar. Dikkat edin. Bu şekilde ilerliyor. JNZ toplaya dediği için buradan tekrardan toplaya gitmiş oluyor. Her seferinde bu 10 kez çalışmış oluyor. Evet, ADD'ye bakıyoruz. ADD arkadaşlar burada 2 çarpı 10 kere çalıştığı için 2 tane ADD var. 2 çarpı 10 şeklinde ifade ediyoruz. Biri burada, biri burada. INC komutu bakıyorum arkadaşlar. Döngünün içerisinde bir tane var. 1 çarpı 10'dan 10 adet oluyor. CMP komutu döngünün içerisinde bir tane var. 1 çarpı 10'dan 10 adet çalışıyor. JNZ komutu da döngü içerisinde bir tane var. 1 çarpı 10'dan 10 adet çalışmış oluyor arkadaşlar. F eşittir 100 MHz'di. T'yi hesapladığımızda 1 bölü F'ten 1 bölü 100 çarpı 10 üzeri 6. O da 1 bölü 100 çarpı 10 üzeri eksi 6 şeklinde ifade edilebilir arkadaşlar. T move eşittir T ADD ve T INC'ye eşit arkadaşlar. Buradaki komut sayıları eşit olduğu için, adetlere eşit olduğu için 2 çarpı 10 üzeri eksi 8. TCMP 4 çarpı 10 üzeri eksi 8. TJNZ ise 3 çarpı 10 üzeri eksi 8 olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Bakın burada T move, T ADC ve T INC'nin clock sayıları eşit olduğu için 2, 2, 2 şeklinde verildiği için 2 çarpı 10 üzeri 8 olarak ifade ediliyor. 10 üzeri 8'de biraz önceki T frekansımız arkadaşlar 1 bölü 100 çarpı 10 üzeri 6 10 üzeri eksi 8'e denk gelir. TCMP 4 tane olduğu için 4 çarpı 10 üzeri 8, TJNZ'de 3 tane olduğu için 3 çarpı 10 üzeri 8 olarak ifade edilir. Burada geldik formülümüze ve toplam i1'den n'e kadar toplam GI'ler bölü Yine 1'den n'e kadar toplam GI çarpı TI'ler olarak hesaplanıyor. Burada hesaplamaya başlayalım. 23 adet çarpı 0.33 katsayısıydı hatırlayın. Move komutunun. 20 çarpı 0.33, 10 çarpı 0.33, 10 çarpı 0.6, 10 çarpı 0.02. Payımız bu. Paydaya geldiğimizde 23 parantezinde 0.33 çarpı 2 üzeri 10 üzeri 8. 2 üzeri 10 üzeri 8 biraz önce hesapladığımız değer arkadaşlar. Artı 20 çarpı 0.33 çarpı 2 üzeri 10 üzeri eksi 8 artı 10 çarpı 0.33 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 artı 10 çarpı 0.6 çarpı 4 üzeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 10 çarpı diğeri de arkadaşlar 10 çarpı 0.02 evet 0.02 çarpı 3 çarpı 10 üzeri 8 olarak ifade edilir. Son olarak işlemimizi yaptığımızda bu işlemin sonucu olarak 23.69 bölü 59.58 çarpı 10 üzeri eksi 8'den yaklaşık 0.3976 çarpı 10 üzeri eksi 8, pardon 10 üzeri 8 işlem bölü saniye olarak hesap edilir. Bu da 39.76 MIPS'dir deriz arkadaşlar. Gelelim bir diğer sorumuza. Burada yine aynı şekilde move, mul, move, mul, move, sub, mul, move ve mul komutlarından oluşan bir program verilmiş. Burada bir döngü yok arkadaşlar. Komut sayılarına baktığımızda 3, 2 ve 5 olarak ifade edilmiş. Dikkat edelim. F arkadaşlar 1.7 GHz olan bir bilgisayar sistemi için yan tarafta verilen 9 komutluk program bazında bir komut için gereken darbe sayısını bulunuz diyoruz. Buna göre mikro işlemcinin hızını MIPS türünden hesaplayınız diyoruz. Burada baktığımızda move 4 çarpı 4 kere geçtiği için arkadaşlar 4 çarpı clock frekansıyla çarpıyoruz. 12. Şöyle yukarıya doğru kaldıralım görebilin. 1, 2, 3, 4 tane geçiyor. SUB komutu arkadaşlar bir tane geçiyor. 1.2. Mul komutu ise 1, 2, 3, 4 kere geçiyor. 4 çarpı 5'ten arkadaşlar 20 olarak hesaplanır. 9 komut var. Toplam 34 adet clock var arkadaşlar.
Bir komut için ortalama 34 bölü 9'dan 3,78 olarak hesaplandı arkadaşlar. Bakın bu daha kolay gördüğünüz gibi. 1 bölü F değerine baktığımızda 1 bölü 1.76 yaklaşık 0.59 nanosaniyedir. T ortalama komuta baktığımızda ise 3,78 yukarıda hesapladığımız değer ve yan tarafta hesapladığımız değer 0.59 ile çarpıldığında 2.23 nanosaniye olarak ifade edilir arkadaşlar. Hız birimi. Dikkat edin, buradaki olay MVS türünden hesaplanıyor arkadaşlar. Yukarıda ise Gibson'a göre hesaplanma yapılıyor. Gibson biraz daha karmaşık oluyor tabii. MIPS ortalamayı bulduğu için daha pratik oluyor. Evet, burada işlemin devamına baktığımızda 1,2,23 çarpı 10 üzeri eksi 9. Bu da yaklaşık 448 MIPS olarak ifade edilmiş arkadaşlar. Evet. Bu derste bu kadar yeterli arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır her şey. Anlaşılmayan bir şey varsa de daha önce de söylediğim gibi bana e-posta aracılığıyla, Telegram aracılığıyla ulaşıp sorularınızı iletebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.